Başladım. Evet arkadaşlar, benim yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin. <clears throat> Hoş geldin Yusuf.
Adam adam geldi, dikkat.
Geliyorum. Tut bir zahmet.
Yat aşağı.
Lan ölme. Ya kilimi çalma. Kilimi çalma.
Üzgünüm, ben Kızıltaş olacağım.
<clears throat> Ya üzgünüm diyor bir de. Üzgünüm diyor bir de.
Tamam, özür dilerim. Sakin ol.
Ya ben de belki Kızıltaş olacağım.
Uy uy, Emir sektiriyor. Öldün mü? Ya kıramadım ya.
<laughs> Bu düştü aşağı.
Hayır. Geliyor mu?
Adamlar base'lerini ne şekilde kaplamışlar? Yün mü?
Evet.
Tam kırarız.
Ee, yatağı kaplamamız gerekiyor çabuk. Ya ne ara geldi bu ya?
Kestin.
Kestim.
Yürü.
Gel dalak aynen. Bekle canım gram. Bir tane gold apple alıp yiyeyim. Lan beni bekle.
<clears throat> Oha.
Emir çabuk bizim base'e gel, hazırlanacağız, beni bekle.
Yusuf adam benim peşimde, yani hazırlanacak zaman yok.
T N T'in var mı?
Hayır. iki ve bir atıyorum burada.
Ulan o zaman
Yani yardım etsen güzel. Öldüm. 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 Ne anlatıyorsun? Öldüm.
bekle, yeni oyun açma. Ya
Açtım, umurumda değil. Öldüm.
hiç.
Diyorum Yusuf gel dalalım diyor yanıma. E, Golden Apple al. Golden Apple diyor, yatağı kaplayacağım. Adam bir anda ateş topu atıyor. Arkama geçiyor. Yusuf diyor yatağı kaplayacağım. Bak adam tam atıyor yatağı kaplayacak, gitti, yatağımız kırılıyor. Diyorum gel dalalım, Yusuf orada mutlanıyor.
Ya bensiz niye dalıyorsun sen?
Ad-
Geldim gelmediğimi biliyorsun, niye dalıyorsun?
adamlar daha da güçlenecek. Zaman vermeyelim diye.
Birazcık beklesen ne olacak ya? Adamlar birazcık sürede ne yapacak? Bak gidiyoruz tamam mı? Diyorum ki haz gel. E, tam gidiyoruz. Sen e, diyorum ki hazırlanalım, sen diyorsun yok erkek adam hazırlanmaz, saçmalıyorsun bir şeyler.
Ya yalan söyleme oğlum, demedim ki.
Neyse stresli bu streslenmeyelim hadi, sorun yok. Bu tur kazanacağız.
Böyle. Oynamayı bile bilmiyor. İnsan bekler bekler bekler. Sana Craft Rise'ı kim öğretti?
Ya ne beklerken aşağı düştü ya.
Ben kendim attım yani o aptallığın yüzünden.
Ne yap ne yaptım?
Utandım. Oğlum beklesene.
Yani hiçbir şey yapmadım.
T N T'yi sen alacaksın.
Ne?
T N T'yi sen al, adam geldi.
Yalnız ben base'imde hiçbir şey yapmadan duruyordum. Ne yapmış olabilirim seni düşürebilecek?
Oğlum beklesene. E niye beklemeden oynuyorsun? Gariptir ha.
Hayır.
Makro olabilir.
Öldürdüm.
Yusuf bu makro bu arada.
Kim? Benim oyunum dondu.
Benim de dondu bir an. Makro ha o bildiğin.
Oh, ikisini de öldürdüm.
Yusuf o makro bence.
Olabilir valla. İkisini de öldürdüğüm için sorun yok.
Yusuf'un canı dört.
<laughs> Heyecanım dört. Gold Apple mı alsaydım acaba?
T N T aldı.
Hayır.
Of of.
Ya kahret.
Oh! Nereden vurdu o?
Sen de mi öldün? Benim çabuk koşmam gerekiyor. Ona kırdırtmamam gerekiyor. Kesin T N T atacak.
Oğlum o bana nereden vurdu? O bana nereden vurdu? Ben görmedim bile adamı.
T N T atacak. Ne yapabiliriz? Ee, Emir T N T'ye karşı ne yapabiliriz?
Adam T N T'ye atıp atlayacaktır direkt, uzak dur T N T'den.
Ya
Aşağı düştü.
adam mal gibi oynuyor.
Ama iyi savaşıyor.
Ya bu arada makro olabilir. Bence iyi savaşmıyor. Adama iki vuruyorum, vuruyorum ölüyor ha. Çok da iyi savaşmıyor. Ya ben set alacağıma demir kılıç aldım ya. Adam geldi.
Artık kes. <clears throat>
Kesemedim. Vallahi kesemedim. Acil durum. Acil durum. Kıracağız. Kıracağız. Ben ona kırdırtmayacağım.
Yusuf
Gel.
kırdırtma. <clears throat>
Ya öldüm. Hayır. Kırılma. Allah'ım inşallah kırılma. Ya
Makro makro baksana, makroya bak makro.
bence de bu arada.
Rapor rapor çek oğlum, makroya bak.
Slash bekle. Adı ne? Slash report.
Emir adını söyle.
O I O U.
Large.
Makro bu arada.
Adını söyle.
Ya ben oğlum chatten bakıp yazsana.
Da. Ama adı ne?
Ulan.
O I O U. O I ya üf, slash report
Chatten bak. Rapor rapor. Report olmuyor.
report
Bende rapor.
ben de rap- slash report O I O U. Red tam e, şey yaptım. Hile hile kullanımında reportladım.
Bak bana vurdu. Bana havada sektirip bir anda sana vurdu. Bu imkansız.
Evet bu arada hileydi, ben de fark ettim. Bir saniye bunlar duramıyor.
Oğlum kuzenim.
Gel bir saldırak.
Oğlum kuzenim de aynı bilgisayarı verdim eline. Küçük A diye bir şey açmıyorum. Bunu ben altı yaşındayken izliyordum ben bu diziyi.
Hangi dizi?
Küçük A.
O ne lan?
<clears throat>
Oğlum ona altı yaşındayken İncir Reçeli izletmişlerdi. O da şifrim bozuldu ya. Oğlum bana altı yaşındayken İncir Reçeli izletmişlerdi. Ben ağladım hem de çok fazla.
Yusuf bak ben çift yapıyorum.
Bu arada ben de hızlı yapmayı öğrendim ha.
Ama ben çift yapıyorum. Yani bir tane bir tane olmuyor, parmağım ağrıyor.
Çifti ben de yapabiliyorum. Bak.
Adam gelecek ha. Çok hızlı yol çekiyor.
Nerede?
Video açmasam botlar geliyor önümüze video açınca. Nereye?
Geldiler mi? Gelmişler. Tamam hallettim. Video açınca hep prolar geliyor. Video aç, video açmayınca hep kazanıyoruz.
Yusuf T N T getirsen güzel olur da.
Almadım. Gel biraz spam kasak.
Ee, bundan kasabileceğimizi çok sanmıyorum.
Ben kastım bir tanesinden.
Çünkü bana dalıyorlardı. Sen arkadan gelip saldırın.
Yo ben diğerine saldırdım. Sana saldıran değil. Lan oyunum oyunum glitchlendi lan.
Nasıl?
Oyunum glitchlendi. Basbaya.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Nerede nerede nerede? T N T'yi sandığa koysana. T N T'yi sandığa koy.
Aldığımı nereden biliyorsun?
Çünkü elinde gördüm. T N T atacak. Ne yapacağız? Oyunum dondu.
Benim oyun.
Hakan Çalkan oldu.
Aa vuramadım. Öldük.
Hayır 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 hayır. İnşallah T N T onda değildir. Allah'ım inşallah T N T onda değildir. Ya. Yemin ederim oyunumuz bunlar yüzünden. Craft Rise bunlar yüzünden leş gibi oluyor ha. Bedwars hücum oynayak mı?
Tamam bir dahaki el onu açayım. Arkadaşlar size bir günümüz nasıl geçiyor onu gösteriyoruz. Aa Yusuf.
Ya. Bekle Emir, senin intikamını alacağım kardeşim. Ya Allah'ım.
<laughs>
Ya.
Bu arada arkadaşlar loncamız açıldı.
Hücumdan
Minecraft gördüğünüz gibi loncamızın ismi Minecraft Yusuf söyledi. Ben de yaptım. Çok yaratıcı bir isim Yusuf Hanım.
kaç R P geldi?
R P R C.
Evet, ay R C.
Ben verdim lonca oluşturmak. Klan oluşturdum. Klanımıza gelmek istiyorsanız bana Discord'dan yazabilirsiniz. Discord adresim ee, Discord adresimi ya yazın Allah için YouTube'dan yoruma. Ben size direkt vereyim Discord adresimi. Yazarsınız, loncaya katılırsınız. Şu anlık pelerinimiz yok. Yakın zamanda pelerini de tasarlayacağım. Yusuf'la birlikte. Değil mi Yusuf'um?
Evet.
Bak şu olunca böyle beklersin. Bak böyle bekliyoruz. Birlikte alabilmek için. Anladın?
Hmm.
T N T al sen.
Ben ciddiyim.
Çabuk T N T al. Oğlum oyun kasıyor lan.
Demir kılıç yapacağım.
Kaç dakika olmuş video? on bir dakika tamam. Oyun kasıyor bu arada Yusuf.
Benimki kasmıyor.
T N T al gel. Tamam.
Blok almadım.
Ben de almadım.
Gör aldım bir tane.
T N T'yi aldın.
Lan adam bize bir yol çekmiş var ya.
Bok gibi mi?
Harbiden I Q.
O ne biçim yol lan?
<sighs> Emir ben gelemedim yalnız.
Oğlum istediğim gibi olmadı altıma. Bir şey atamadım ya.
Niye ölen herkes ya- yukarıdan T N T atıyor?
Ölsünler diye puştlar.
Emir gel. Emir'in dediğini diyorum. Erkek adam tek başına savaşır.
Of, helal olsun. Yusuf çık. Çık.
Geç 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 geç. Ya ben nasıl geçeceğim?
Oğlum.
Allah'ım.
Ehem Yusuf düşürdüm.
O da görünmez olmuş. Gel gel. Düştü mü? Sanırım aşağı düşüyor. Düşmemiş.
Base'de mi? Biz
Emir yol çeksene, yol çeksene.
bizim base'de mi?
Hayır. Aa benim görüm gitmiş. Emir gel Emir. Baskın yaptım.
Ya baskın nasıl çekeyim Yusuf?
Baskın nasıl şeyim Yusuf? Ya baskın nasıl şeyim Yusuf? Yusuf diyorum.
<laughs> Oğlum ne oldu lan az önce?
Nerede o diğeri?
Öldürdüm.
Tamam adamsın.
Of, adam olduğumu biliyorum zaten, sıkıntı etme.
Üç gol da alayım. Al dört gol al. Gol da aldım.
Aferin, böyle adam ol.
Ya kesele kesele.
Kapa lan kendini. Kapa çeneni. Kap.
<laughs> Ne diyorsun I Q?
Yusuf'la bir günümüz.
Kapa çeneni senin.
Yusuf, adamlar nasıl öyle çekiyorlar?
Nasıl?
<laughs> Nasıl düştüm?
Bak ben de yapıyorum Emir.
Nasıl?
Bak iki kere yandan koyunca oluyor. Shift'e basıp yandan koyacaksın.
Kime koyacağım?
Yok ebenin
Ebemi karıştırma.
ne? Ebeni bir var ya.
Dur deneyeyim.
Kes kes artı koruma iki basacağım.
Olmadı. Yusuf olmuyor.
Kes artı koruma iki basacağım bekle.
Yusuf olmuyor, olmuyor.
Hakkını kaybetmişsin.
Ne?
Çünkü sınırlı sayıda kullanabiliyorsun.
Oğlum ben hiç kullanmadım ki.
Ejderha atacağım birazdan. Önüme ne geldiyse hepsine bastım. Şimdi ortadan zümrüt toplamaya gidiyorum.
Düşüyordum ha. Biz kırılmış mıydık? Emir.
Yo. Ben görmedim kırıldığımızı.
Kaç zümrütün var?
Kestim üç zümrüt. altmış üç tane altınım var. <laughs>
Oğlum yapabilirsin ki, normaldir o. on iki zümrüt düştü.
Aptal.
Şaka yapıyorum.
Aptal.
Allah.
Aptalsın.
on iki zümrütüm var. Kendime basıyorum, sana vermeyeceğim.
Öyle mi oldu?
Şaka lan şaka, gel. Gel Beyze. Ben gelmiyorsan görünmez alıyorum, aldım.
Oğlum bana iki ve bir daha
Emir Beyze gelmediği için görünmez aldım.
geldim Beyza.
Tamam. Aa, veriyorum gel.
Sağ ol.
Aa sen olmuşsun bile ya. Bir dahakine sana vermeyeceğim.
Tamam. Yusuf gel sarıya dalak.
Tamam, T N T'ye hazırlıklarını yapayım.
Hazırladım. beş tane T N T var. Görünmezlik, sıçrama, ee, hız hepsi var.
Aa sıçrama alacağım, sıçrama. O da boş ver.
Oğlum ben yanlışlıkla sıçrama, sıçrama, sıçrama. İki sıçrama bir görünmezlik almışım.
Bir tane atsana sıçramadan.
Gel sarıya gel.
Gör al, gör, gör aldım.
Oğlum ben aşağı düştüm yani anlayamıyorum. Nasıl oldu bu iş? Kırdın.
Valla inan hiç bilmem ama ben, ben kaçıyorum.
Kırdın. Nasıl kaçıyorsun? Kırmadın.
Arkasında, adamların arkasındayım. Bir anda tüm T N T'leri koyacağım. Aa, kaç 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 kaç. Kırdım. Hayır kırmadım Emir, çabuk gel Emir, çabuk gel. Emir, Emir, Emir. Sarı golem.
Geliyorum.
Hayır ya Emir.
Geliyorum.
Emir seni koyayım Emir.
Yusuf ne yapabilirim?
Ya çabuk gel diyorum, çabuk gel.
Elimden geldiğince hızlı gelmeye çalışıyorum.
İki T N T daha alıp şunlara birazcık daha sall-, sallayacağım.
Emir ulti açtı.
Yusuf görünmezliğim gitti ya. Öldüm.
Bir tane zümrütü arıyorum. Heh, geldi geldi geldi. Gör alacağım.
Tamam ben önden saldırayım, dikkatlerini dağıtayım sen. Ah ah geldi. İsmini gördüm.
Nerede?
Sanki ismini gördüm, yoksa kör müyüm oğlum ben?
Yatağın o. Lan birisi T N T mi koydu? Emir yatağımızın üstü niye açık? Ben gidiyorum, görüşürüz.
Tamam Yusuf, ben önden saldırayım, dikkatlerini dağıtayım tamam.
Onları... Aa, alev topu almadım. Alev topu alıp ben yallah gitmek.
İki tane alev topum var.
Bekle. Ok alayım bir tane.
Sarı sarıyı yaptık. Sarıyı kestik mi gerisi kolaydır. Turkuaz zaten kırık.
He.
Aa burada sıçrama iksiri var.
Sen önden de ama bak beni bekle, tamam mı? İkimiz birlikte gidelim, komb yapalım. Komb. Öyle çok güçlü oluyoruz biz.
Yusuf oku var.
İkimizin birleşip yapam... Emir bizim ikimizin ya- birleşip yapamayacağı hiçbir şey yok.
Yusuf oku var, yardım. Aa!
Benim de var.
Öldüm öldüm.
Kaç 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 kaç. Lan Turkuaz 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 Emir. Beyza sen varsın.
Ya golem ne işe yarıyorsun sen ya? Ya golem hiçbir işe yaramıyor ha.
Ya hayır. Golem boşuna vardı bu arada.
He he golem hiçbir işe yaramıyor. Neyse videomuz bu kadardı. Like olun. Golemin annesini götünden yiyeyim. Hadi görüşürüz.